Sümbül Ağa, haremde vaziyet nedir?
Hünkârım, Hürrem Hatun'a Valide Sultanım emirleriyle yeni bir daire hazırladık. Oraya yerleşti. Hekim kadın sıhhatinin iyi olduğunu söyledi.
Âlâ. Âlâ. Mustafa gel bak seninle nereye gideceğiz.
Nereye?
Gidince görürsün.
Baba lütfen hareme gitmeyelim ne olur. Burada kalalım.
Gel Mustafa gel.
Has odabaşım. Hürrem yeni dairesine yerleşti. Gözüm üstünde. Yanına da en yakın arkadaşını verdim hizmetini görsün diye.
Kim o? Karışmasın gene ortalık.
Oo, melek gibi biri. Yeni Müslüman da oldu. Adını ben koydum. Gül Nihal.
Güzel. Narin kız ha?
Maria, aman. Gülnihal. Bize yemek getirsene. Canım çekti.
Ben kalkayım. Validem bekler.
İbrahim sana keman çaldı mı hiç?
Yok. Nasıl çalabilir? Ben öyle uzaktan duyarım sadece. Ben yarın yine uğrarım bir ara. Hadi geçmiş olsun. Hoş geldiniz hünkârım. Ben de şey diye uğramıştım bir eksik ihtiyaç var mı diye.
İyi etmişsin Hatice'm. Artık size emanet Hürrem Hatun. Mustafa bak. Hürrem Hatun.
Karnın çok şişmiş. Ne yedin?
Senin kardeşin var orada Mustafa'm. Yakında doğacak, vereceğim kucağına.
Ben kardeş istemem. Hatice gidelim.
Hürrem'im, ciğerparem sultanım. Gebelik daha da güzelleştirdi seni.